Hoş gelmişler.
Hoş bulmuşum diyeceğim ama.
Evet, sizi, sizi böyle karşılamak istemezdim ama çok koşuşturmalarım oldu.
Ne oldu canım? Ee,
Ev benim değil ya, birazcık şey yaptım.
anladım.
Tırnaklarıma bir şey söylemesinler diye altmış defa eldiven değiştirdim.
Eldiven. Ben bilirdim böyle olacağını.
Çok titiz çalıştım.
Bravo.
Bardacıklarımı yerleştirdim. on saniye müsaade isteyebilir miyim?
Tabii tabii hemen.
Çok teşekkür ederim.
Hemen yap. Yemekler tamam ama değil mi? Eksik yok.
Her şey tamam.
Aa, masada bir de çok güzel.
Her şey tamam.
Tabak çanaklar senin mi Pervin, buranın mı?
Hayır, tabaklar, bardaklar, her şey benim.
Çok güzel.
Ee, masam birazcık dar oldu.
Çok şık. Yardım edeyim.
O yüzden çok teşekkür ederim.
Olsun olsun.
Ellerinize sağlık.
Önemli değil. Şu da üç üç mü herkese?
Evet, herkese üç üç.
Şöyle yapalım. Çok şık tabii ama herhalde bu e, eni biraz dar diye.
Evet, evet.
Olsun ama güzel.
Tam şey yapamadık.
Yemekler tam mı canım?
Her şey tamam. Hemen geliyorum.
Süper.
Önlüğümü çıkarayım.
Molihiya, efendim kabak çiçeği dolmamız, e, Kıbrıs tatlımız var.
Evet.
Mutlaka izlemişsinizdir mutfağı ama yeni açanlar da olabilir ekranlarını. Büyük final. Birazdan burada elli bin T L'yi bakalım kime vereceğiz. Sezonun ilk haftasını Kıbrıs'tan açtık. Bugün de kapatacağız. Her şimdi tamamdır. Geldiler.
Basıldık.
Haydi basıldık.
Basıldık.
Hadi kolay gelsin.
Aynen. Efendim hoş gelmişler.
Pervinciğim.
Hoş gelmişler. Buyursunlar.
Aa! Bu kim Ayşecik?
Finale yakışır.
Bu ne güzellik Sinan, hoş geldin,
Evet, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar.
yakışıklı olmuşsun. Ay Raziye ayrı bir güzel.
Merhabalar.
Ay Allah'ım Recep'in çiçeği.
Teşekkür ederim.
Hepiniz çok şıksınız, hoş geldiniz.
Thank you very much.
Buyursunlar. Bu herkes ayrı bir şık.
Evet.
Evet.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok sönük kaldım masada. Şu anda moralim <laughs> sıfıra düştü.
Ha. Son anda yetiştirdiği için üzerini değiştirememiş.
Evet, evet. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yaparsınız?
Hoş bulduk. Nasıl geçti günün?
Yani beklediğimden çok daha koşuşturmalı, zor, kan ter içinde. Evet.
Bu kolay menü ne?
Ee, aslında kolay bir menüdür ama yedikten sonra fikrinin değişeceğini düşünürüm.
Bakacağız.
Bakalım.
Nasıl buldunuz masayı Sinan?
Peçete yok.
Ne yok?
Peçete.
Ha.
O köşede, ortada duran peçeteler var.
Servis peçeteleri vardı. Yani
Evet, ortada durmasın diye koymadım dermişim.
Bir kenara koysaydın keşke belki.
Yetiştiremedim, vallahi yetiştiremedim. Haklısınız. Ne söyleseniz haklısınız.
tamam, verir verir sonra verir, ziyanı yok.
Evet.
Masası bence çok şık.
Çok şık değil mi?
Finale yakışır. Ellerine
Evet.
Aynen, çok güzel.
sağlık.
Hepsi sizler için.
Burası Şifa teyzenin evi.
Evet, evet.
Kendi evi değil. Yani biraz evet darlığı var, ondan birazcık şey duruyor ama yani şık, çok şık değil mi? Çiçeği miçeği, reji.
Evet, gerçekten çok güzel. Çok beğendim masayı.
Güzel güzel bir masa.
Ama sanki birbirine girmiş bardaklar. Böyle çok,
Şeydir, evet, hayır, şöyle söyleyeyim, yetiştiremedim. Bu zannedersem fazladır.
Hangisi?
yani bir kalabalık geldi bana gözüme.
Bir dakikacık soruyorum, sayıyorum.
Üçer üçer bardaklar. Şöyle su bardağı, meşrubat bardağı var galiba.
Evet, üçer, üçer ve üçer.
Burada yok canım
Üçer üçer. Burası,
Evet,
zannedersem
ha buranın o.
şeydi, tamam.
yaptığın.
O buranın. Şöyle koy istersen.
Bir düzensiz geldi gözüme.
Hmm.
Hayır, masa çok küçük ya, renkler çok koyu oldu.
Dar.
Ben de artık bunları kestirdikten sonra, yani burada denerken, çünkü öncesinde gelip deneme yapma şansım olmadı, ev benim olmadığı için. Doğrudur, bana da çok kalabalık geldi. Ama hepsini sizin için özel böyle uğraştım, didindim.
İnşallah beğenirsiniz.
Özendiğim belli.
Evet.
İnşallah. Peki hazırsak isterseniz, çünkü heyecan çok. Bugün elli bin T L'yi aranızdan birine vereceğiz. Ee, ama tabii önce tabii ki son yarışmacımız Pervin'in yemekleri. Kabak çiçeği dolması hepinizin aşina olduğu, bildiği, yaptığı, yediği bir yemektir diye düşünüyorum.
Evet.
Belki reji yapmamıştır, olabilir. İstersen onunla servise...
Çiçek dolması hiç yapmadın.
Bilmiyorum.
Onu ya hiç yapmadım çiçek dolması ama bayağı yiyorum.
İnşallah beğenin ve yapan.
<laughs> Çok severim.
Yani bizim çok çok, evet.
Ben de çok severim. Canım böyle mi verelim sana, nasıl verelim?
Ben üç, üçünü birden alayım.
Üçünü birden. Sen de takımın gözüksün diye kase koydun herhalde.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Geçen gün de demiştik.
Yok, salatacığımı kullanacağım.
Ha süper, tamam, gene kullanacağız.
Evet, salata için kullanacağım.
Servis peçetelerimizi.
Zaten hani ara sıcak olmadığı için boşuna koymuş oldu galiba.
Ha.
<laughs> Üç tabağı.
Evet, ara sıcak yok. Çünkü dediğim gibi hani ben onu yaparım, ben bunu yaparım gibi değil de.
Bir de kimin yoktu ara sıcağı? Recep'in
Recep'in.
Reji'nin yok.
yoktu değil mi? Direkt ana yemeğe geçmişti.
Evet, direkt ana yemeğe geçtim.
Ona da sormuştum. Bugün de sordum. Yapmadım dedi. Yani hani kabak çiçeği dolması başlamış.
Tamam.
Olabilir. Bizim için beş yemek yeterli ama tabii sizin de değerlendirmesi çok çeşitli yapanlar vardı açıkçası. Ne düşünüyorsun Reci? Beş tane yemek, ara yemek yok.
Ee, bayağı basit geldi bana menü ama tabii evet biraz kolay geldi.
Kolay.
Yani Sinan Bey'in menüsüne kolay dedim. Onunkundan da kolay geldi bana bu menü.
Sinan'dan da mı kolay bugünkü?
Bence evet.
Aynı
Yapma ya.
Ben söyledim ama benim öyle aman aman çok zor bir menü değildir.
fikirdeyim. Aynı fikirdeyim. Ama bu savunma değil bence. Sonuçta yarışmadır
Pervin Hanım
Yarış, aynen.
burası.
bize çok aşırı lezzetlerde şey pardon çok çeşitte falan iddialı değilim ama lezzette iddialıyım dedi.
Hayır, bize aynen.
Evet ve savunma
Evet.
Göreceğiz bugün.
bir geldi.
Savunma değil, söylediği şeyi söyledim. Hep baştan beri yani çok çeşit beklemeyin benden
Evet.
Söyledi, evet.
dedi.
Sade dedi bugün.
Kendi dedi evet.
İşte bence bugündür ki bütün maskeler ortaya gelecek bence. Maskeler hep em, düşecek. Çünkü gene savunmaya geçtik. E, donmayı.
Evet.
Savunmadım, ben doğru olan bir şeyi söyledim burada.
Şaşırmadım.
Niye
Yok.
Savunmadım.
Hiç şaşırmadım çünkü ilk günden beridir birbirlerini korudukları için ve savundukları için.
şaşırmadın?
Hiç şaşır.
Öyle mi düşünüyorsun?
Sen şaşırdın mı? Sen şaşırdın mı?
Ve ben şaşırmadım ve şahsen böyle bir menü yok basit. Bence ilk günden daha fazla iletişimi olduğu için yemeklerine dedi ben mi yüksek puanları buna vereyim, herkese düşük vereyim.
Evet.
Orada bir şeyler ben...
Ben mi öyle bir şey düşündüm?
Yok sen sen değil ama belki Pervin, yani bilemiyorum.
Ne, Raziye'ye mi söyle düşünüyorsun yani?
Evet, çünkü bence bu, bu yemekler bayağı basit ve bence belki de
Raziye'yi mi kastediyorsun?
Ben yemekleri çok zor veya da çok uğraştırıcı bir şey söylemedim farkındaysanız.
sadece bu yemekleri yapabilir.
Pervin'in başta savunduğu şey neydi? Benden çok bir beklentiniz olmasın ama lezzette iddialıyım dedi.
İşte al, algıda
Ben
Ha, o zaman sen
seçiciliğim.
onu söyledim.
de o zaman sen de çeşit yapmasaydın çünkü çeşitli olduğunu iddia ettin menünü.
Tamam, ben zaten işte menüsünde çok emek var demedim.
Üç tane koysaydın, lezzetli yapsaydın hepimiz de öyle yapabilirdik.
Menüsünde
Daha kolay.
çok emek var Pervin'in deseydim yaptığınız eleştirilerde haklıydınız. Ben öyle bir şey savunmadım.
Yok yani hak verdin ara sıcağının olmasına, olmamasına.
Hayır, ara sıcağına hak vermedim olmamasına. Keşke olsaydı, tabii ki ben de isterdim.
Ha söylemedin onu da o yüzden.
Hayır, kendi öyle dedi ya bize.
Bugün de yiyeceğimiz yemekler hepimizin
Kendi öyle dedi.
Peki, beni çok e, üzen, düşündüren, e, açıkçası ekibimle de oturdum bu konu üzerine konuştum.
aşina olduğu şey göreceğiz.
Dün Ayşe'ye verilen puanlar.
Kesinlikle.
Doğru muydu sence Recep?
Ee, bence beşi hak etmedi. O kesindir. Yani gerçekten bence beşi kesinlikle hak etmedin. Ee, çünkü e- yani emeğin de var. Yani bayağı bir emek, yani çeşit getirdin önümüze.
Kaç çeşit ve emek veren her bir tanesi.
Aynen. Ama yani bazı yemekler olmadıydı. Bence benim puanım tabii tabii tabii.
Herkesin olmayan yemekleri vardı mutlaka. Sinan'a sormam, o verdiği puanla yorumlarıyla zaten belli etti. beş sence doğru bir puan mıydı dünkü yemeklere lezzet?
Ben zaten Zuhal Hanım dün de söyledim. Ayşe'nin el emeği açması, tatlısı vardı. Benim Ayşe'ye puanım altıydı. Ben yine hassas davranıp yine belirttiğim bana o şekilde
Aman sen de dedi diye bir puanını kırdın.
Ne şekilde?
konuştuğu için.
Aman sen de dedin ya.
Aman sen de her şeye bir şey aran dedin.
Ee, onu herkes, ee, bunda ne var?
Yani bu, hayır bu ben
Bunu hepimize
Hayır şimdi
değilim.
birbirimize konuştuk.
Pervin tatlısına
Hayır, bence
Ben her şeye de bir
vurdu bu ne be kemik gibi diye. Ona bir şey demedi de aman sen de mı takıldın bir puan kırdın?
bence onu bahane. Ha.
Bu kadar önemli bir meblağ elli bin T L için verdiğiniz veyahut vermediğiniz bir puan her şeyi değiştirirken.
işte
İşte beşi nasıl verecekti?
Yani neler dediler
Onu
asla
Sinan'a da dediler.
bahane sundu.
öyle bir şey yok.
Onu bahane sundu.
Damak zevkin yok, sen yemekten anlaman. Neler söylendi bu masada beş gündür?
Evet.
Yani aman sen de hani bir hakaret olur, ağır bir laf olur, kişisel.
Küfür olur.
Zaten ben orada müdahale ederim o ayrı da. Yani bu sence puan kırılacak bir şey miydi?
Zuhal Hanım normal şartlarda olsa zaten ben de buna takılmam.
Hayır hayır ben diyorum ki masa tabii ki söylenmese de olur hani kötü bir söz değil ama sen de yani çok sık günlük
Kullandığım da bir şeydi. Evet.
Kendin kullanılan
hayatta da kullanırız ya.